Parayı fazlasıyla seven bir arkadaşımızmış. Lyon Real Madrid eşleşmesinde kesinlikle Lyon o eşleşmeyi kazanırdı. Yani bu gözler onun gidişinde gördü. Dünden bugüne Beşiktaş taraftarının çok sevdiği onlarca oyuncu geldi gitti. Bunlara örnek olarak John Carew'i verebiliriz. John Carew dönemin Rosenborg takımında Beşiktaş'a karşı oynamıştı. Tüm taraftar olarak bir açlıkla baktık ona. Sonra herhalde Valencia'ya transfer oldu. Valencia'dan Roma'ya kiralık gitti geldi derken bir sakatlık yaşadı. Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş bonservisini üç civarında bir bonservis bedeliyle aldı. Sonra o kadar güzel goller, o kadar güzel hatıralar bıraktı ki bize. Çok sevdik. Gitmesini istemediğimiz oyuncu listesinin başında yer alıyordu arkadaşımız ama Lyon'dan gelen teklifi reddedemedi. Lyon o dönem kariyeri için oldukça iyi bir fırsattı. Sanırım Fred vardı, Juninho vardı. O dönemde çok iyi yetenekli oyuncular vardı. Lyon'da bugünkü Lyon gibi düşünmeyin. O zamanlar Lyon, Real Madrid, mesela Real Madrid'in baş belasıydı. Lyon Real Madrid eşleşmesinde kesinlikle Lyon o eşleşmeyi kazanırdı. Her neyse sekiz milyon bonservis bedeliyle Carew aramızdan ayrılmak zorunda kaldı. Bu süreçte biz mi Carew'e ihanet ettik? Carew mi bize ihanet etti? Asla bilemedik. Hep aklımızda bir soru işareti olarak kaldı. Carew'den yaşanan o boşluk bir elin parmakları kadar yıl geçmeden Matias Emilio Delgado diye bir çok sevdiğimiz arkadaşımızla doldu. Fazlasıyla hatta taştı diyebiliriz. Matias Delgado Beşiktaş'ın kaptanlığına kadar yükselmiş, Beşiktaş'ın karizmasını üzerinde taşıyan nadir topçulardan bir tanesi olarak bağrımıza bastık. Çok sevdiğimiz bu oyuncu ile beraber iki tane kupa kazandık. Matias Delgado ve Mustafa Denizli önderliğinde. Sonra yaşadığı sakatlıklar maalesef onu eski Delgado olarak aramıza döndürmedi. Sade ve durgun bir veda ile Beşiktaş'tan ayrılmak zorunda kaldı. Tam o süreçte yeni bir efsane geldi. Ricardo Quaresma adeta Porto maçından sonra taraftarın aşık olduğu, Yıldırım Demirören'den bağıra çağıra istediği bir futbolcuydu ve Yıldırım Demirören gitti onu aldı. O zaman şu anki başkanımız Serdal Adalı bu transferde çok büyük bir emeği geçti ki o süreçte çok fazla sayıda Portekizliler takımımıza geldi ki o dönemde Portekizce marş bile bütün taraftar ezberledi. Hepimizin bir Portekizcesi var. Ya Portekiz'e gitsek en azından hayatta kalabiliriz diye düşünüyorum. Ricardo Quaresma asi kişiliği, o dönemki yönetimin değişmesi, mali krizler, soyunma odasındaki kavgalar, Carvalho'yla bir Ordu Spor maçı öncesinde de bir kavgası vardı. Maalesef ipleri koparma noktasına getirdi ve en son maaşında indirime gitmeyen oyuncular teker teker gönderildiği bir dönemde gelişinin aksine sessiz sedasız bir gidişle ilk ayrılışını Beşiktaş'ımızdan gerçekleştirdi. Belki Beşiktaş taraftarı olarak en çok üzüldüğümüz ayrılıklardan bir tanesi olabilir. Daha sonra yeni bir arkadaşımız geldi. Ezel dizisinden tanıdığınız Eyşan karakteri Mario Gomez.
Bitik bir Alman forvet, Alman panzeri olarak geldi. Tabii C V'sine söyleyeceğimiz hiçbir şey yok ama Beşiktaş'a geldiğinde kariyerin en iyi döneminde olmadığı bir gerçek. Beşiktaş'ta efsane bir sene geçirdi. Gol kralı oldu yirmi altı gol ile beraber. Daha sonra tekrar Alman milli takımına seçildi. Ama ülke gündemi çok yoğundu. Bunu sebep göstererek ayrılmak istediğini Instagram'dan basit bir gönderi olarak söyledi ve bize veda etti. Yani bu gözler onun gidişinde gördü. Benfica'da bir tane çocuk vardı. Hiç kimsenin beklentisi yoktu ki o zaman asitli kola da değildi. Aldığı paranın karşılığını vermeye çalışan, hırslı, geleceğin büyük futbolcularından biri olmaya çalışan futbol menajer oyuncularının çok erkenden tanıdığı ama günümüz futbol izleyenlerinin çok geç tanıdığı bir karakterdi kendisi, Anderson Talisca. Beklentilerin çok üstünde bir performans gösterdi. Şenol Güneş'in bazı dokunuşlarıyla beraber kendi klasik on numaralığından çıkıp gizli forvet rolüne büründü. Adeta pas oyununu bitiren bir çocuktu. Dediler ki paslaşmakla uğraşmayalım, Talisca'yı orta açalım. O zaten bir şekilde görevini yapar. Uzaktan şut çekiyor, kafa golü atıyor, bitirişi iyi, inanılmaz bir topçuydu, inanılmaz bir performans gösterdi. Takımda asla gitmemesi gereken oyunculardan biriydi. O dönemin mali krizi, devalüasyona denk gelmesi, kurun ani artışı ve maliyetin yüksek olması maalesef oyuncunun bonservisini Beşiktaş alamadı. Bu sebeple o da zaten ileriki senelerde öğreneceğimiz gibi parayı fazlasıyla seven bir arkadaşımızmış. Tabii bunun için ona kızamayız. Gitmemesi gereken bir yaşta, gitmemesi gereken bir ülkeye gitti. Çin'e transfer oldu. Daha sonra da Arabistan'a gitti. Böyle Rivaldo gibi sol ayakta Avrupa kariyeri yapmadan ölüp bitmiş oldu. Şu anki kariyerini zaten saymıyorum. Gerçekten gelişi bu kadar ses getirmemişti. Tamam, beğendiğimiz bir futbolcuydu ama Rafa Silva'nın böyle bir performans göstereceği hiçbirimizin aklının ucundan geçmiyordu. Geldiği süreçte Immobile çok daha fazla etkileşim alıyordu Rafa Silva'dan. Çünkü Immobile çok büyük bir forvetti. Rafa Silva ilk çıktığı maçtan itibaren taraftarın nezdinde inanılmaz bir takdir kazandı. Lakin yine Beşiktaş krizi, yine Beşiktaş kaosu, yine Beşiktaş medyası, Beşiktaş taraftarı. Taraftar olarak kendimizi de suçluyoruz, kendimi de suçluyorum. Biz her zaman bir şekilde kendimizi kaosun içinde buluyoruz. Umut ettiğim şey sulh sağlanması ama bu süreçte artık bunun sağlanamayacağını hepimiz adımız gibi biliyoruz. Sürekli bir hoca değişikliği, sürekli bir yönetim değişikliği, sürekli bir kaos, sürekli bir kriz Rafa'da bu dalgalanmanın içinde kayboldu diyebiliriz. Bu hikaye nasıl bitecek hiçbirimiz bilmiyoruz ama Delgado gibi, Quaresma gibi, Carew gibi, Talisca gibi, Gomez gibi her birinin gidişinin arkasında başka bir hikaye, her birinin gidişinin arkasında başka bir gerçek vardı. Değişmeyen tek bir şey vardı. Eninde sonunda hepsinin yeri doluyordu. Beşiktaş taraftarı olarak üzerimize düşen Gidene saygı duymak, geleni güllerle karşılamak. Bizim başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bir oyuncu gidecek, bir oyuncu gelecek. Beşiktaş var olacak. Beşiktaş eski günlerine, hak ettiği yerlere elbet gelecek. Samsunspor maçında Orkun cezalı, Rafa Silva küs. Maalesef yine Rafa ve Orkun'dan mahrum çıkacağımız bir Samsun maçı olacak. Muhtemelen Çerni on numarada kullanılacak. Sol tarafa Jota ve El Bilal arasında çok kararsızım. Ama bence Abraham bu maçta bir kesik yiyebilir ki taraftar tepkisini öngörecektir Sergen. Abraham'ı biraz daha diri bir şekilde yetmişten sonra kullanabilir. Cengiz, El Bilal, Jota üçlüsü ki Jota on birde olmayı artık hak etti. Neler yapacak bu hafta? Pazar günü saat on yedi sıfır sıfırda oynanacak maç bizim için çok önemli. Herkes üç yıldır Beşiktaş'ın her sene aynı olduğunu söylüyor ama bu sene gözden kaçırdıkları bir nokta var. Beşiktaş her sene iyiden kötüye giderken bu sene kötüden iyiye gidiyor. Her hafta on dakika, on iki dakikalık, yirmi dakikalık periyotlarımız var. İyi top oynadığımız. Ve bu süre günden güne artıyor. Bence Sergen Yalçın teknik kadrosuyla beraber, teknik ekibiyle beraber bazı dokunuşlarda bulunuyor. Ocak transferiyle beraber istediği oyunu oynadığı dakika süresi bundan çok daha fazla olacak. yetmiş dakikalara kadar bu oyunu yayabileceklerini düşünüyorum. Bu maçta farkında olmamız gereken bir şey var. Bir ayağa kalkışım maçı. Bu kadar kaosun içinde Beşiktaş'ın çıkıp pazar günü takır takır bir top oynaması hem taraftar hem camia hem medya için çok önemli. Futbolcular kadar teknik ekibe, yönetime ve taraftara da iş düşüyor. Oraya çıkıp ciğerlerimizi sahaya atmalıyız. Futbolcular da bunu yapmalı. Teknik ekip de elinden gelen her türlü inisiyatifi alıp cesaret göstererek çok güzel bir futbolla adeta bir resital izletmeli bize. Yani bu hafta pazar günü bir challenge var ve Samsunspor maçı sadece bir üç puan değil, üç puandan fazlası. Beşiktaş'ın tekrar ayağa kalktığı ve gerçekten eski günlerini anımsattığı bir hafta sonu olması dileğiyle kendinize iyi bakın.